Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Elimizde gördüğünüz gibi Redmi Note on dört Pro Plus modeli var. Hatta şöyle de çevirebilirim sizler için. Redmi Note on dört Pro Plus bildiğiniz gibi Çin'de tanıtılmıştı. Şimdi de Hindistan'da tanıtıldı ve aslında yavaştan global çıkışını gerçekleştirdi. Peki biz bunu nereden edindik? Sevgili Yıldıray abi Çin'e gitmişti bir etkinlik için. Gittiğinde de tabii ki Çin'e kadar gitmişken biz de dedik bize bir adet Redmi Note on dört Pro Plus getirir misin? Aldı getirdi. Yani aslında bu arkadaşımız Çin versiyonu olduğunu söyleyelim. Kutusu tabii ki globalde böyle mi çıkar bilmiyorum. Çünkü mesela arkasında Redmi yazıyor. Burada HyperOS olduğunu görüyoruz. Burada da gördüğünüz gibi Çince on iki gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt depolama alanı olduğunu söyleyelim. Biz yeşil versiyonunu, e, rica etmiştik ondan. O da onu aldı geldi. Zaten cihazı ilk defa hep beraber göreceğiz. Çünkü jelatini de takılmış durumda. Türkiye'ye bu ay içerisinde, en kötü Ocak ayı içerisinde gelecektir. Çünkü Redmi serisini fazlasıyla seviyoruz. Özellikle Redmi Note serisi de Türkiye'de fazlasıyla satmıştı. Şimdi de Note on dört Pro Plus'la beraber en tepe noktasını hep beraber göreceğiz. O yüzden ben lafı fazla uzatmıyorum. Şuradan şöyle minik bir kesik atmam yeterli olacaktır. Şöyle bir açıp hep beraber bakalım. Redmi Note on dört Pro Plus bu ailenin zaten en tepe modeli bildiğiniz gibi. Bakalım Çin kutusundan bizlere neler çıkacak. Hemen bir Redmi şeyi geldi. Gelin hep beraber şurada içeriye bakalım. Bir adet tabii ki kullanma kılavuzu. Çince bilen varsa yardımcı olsun burada ne yazdığına dair. Tabii ki anlamıyoruz ama burada zaten işte sim girişinin altta olduğunu, ses açma kısmı, güç tuşunun falan olduğunu bizlere söylemişler. Bir de şöyle bir kılıfımız var. Ee, yumuşak plastik, aşırı yumuşak değil ama hissiyatı güzel, yani kaliteli hissettiriyor. Gri renkli bir kılıfımız var. Şimdi telefonu şöyle alacağız. Evet, yeşil rengi gelmiş. Gerçi bunun tabii I M E I'si zaten kayıtlı olmayacağı için şey değil ama ben yine de şöyle kenardan çıkartayım ve telefon. Evet, bu arada yeşil rengi gerçekten güzelmiş. Orada zaten siyah, beyaz ve yeşil renk seçeneği vardı. Siyah çok parmak izi tutuyordu. Beyaz da böyle fazla beyazdı. Dedim hadi farklı renk olsun. Ee, kendisi gelsin. Boyutlarına baktığımızda yüz altmış iki buçuk milimetrelik uzunluğu, yetmiş dört virgül yedi milimetrelik eni, sekiz virgül sekiz milimetre kalınlığı var. iki yüz beş ve iki yüz on gram ağırlıklarına sahip. Bu tahminimce iki yüz beş olandır. Çünkü hani o deri vesaire belki de iki yüz ondur. Onu zaten hep beraber, e, görürüz.
Üst tarafta gördüğünüz gibi kızılötesi sensörümüz, hoparlörümüz ve mikrofonumuz yer alırken alt tarafta sim kart girişimiz, tip C bağlantımız, mikrofon ve hoparlörümüz bulunuyor. Sol tarafta herhangi bir şey yok. Sağ tarafta da ses açma kısmı ve güç tuşumuz entegre. Kavisli bir ekrana sahip ve gerçekten tertemiz de duruyor. Şurada bir tırtık yapısı var kameranın olduğu yerde, görebiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Ve burada bizi üçlü bir kamera karşılıyor. Kameranın detaylarına zaten geleceğim. Şimdi şunu şöyle bir kenara bırakalım. Ve gördüğünüz gibi doksan wattlık bir şarj cihazı çıkıyor. Tabii ki Çin'den aldığımız için Türkiye ucu değil Çin ucu var. Bunun yanı sıra burada bir de kablomuz bulunuyor. Ama Çin'de de tip A'dan tip C'ye olacak şekilde ayarlanmış. Tip C'den tip C'ye değilmiş. Tabii ki kutuda zaten başka bir şey yok. Şöyle ben telefonu başlatayım ve açılırken de ben sizlere özellikle telefonun diğer bilgilerini de vereyim. Ekranımıza baktığımızda altı virgül altmış yedi inçlik altmış sekiz milyar renk gösterebilen, yani on iki bit dediğimiz, on bit de değil on iki bit renk doygunluğuna sahip yüz yirmi hertz bir AMOLED ekranımız var. bin iki yüz yirmi iki bin yedi yüz on iki piksel, yani bir buçuk K dediğimiz çözünürlüğe sahip. Dolby Vision H D R on Plus desteği var. üç bin nit parlaklığa kadar çıkıyor ve çok büyük ihtimalle zaten HyperOS iki sıfırı da burada hep beraber göreceğiz. Ama şimdi açıldı. Gördüğünüz gibi belli başlı şeyler var. Şu anladığım kadarıyla Arapça vesaire olmalı. Biz burada Türkçe olmadığı için İngilizce olarak devam edelim. Ve isterseniz bir kurulumunu yapayım ben, sonra bilgileri vermeye devam edelim. Evet arkadaşlar, kurulumumuzu gerçekleştirdik ve arayüzümüz bizleri karşılıyor. Hatta şurada güncelleme mi gelmiş? Şu anda HyperOS bir sıfır on dokuz versiyonu varmış. Update dersek iki mi geldi acaba, ona da bakalım. Yok, bir sıfır yirmi gelmiş. Optimizasyon ve Kasım güvenlik güncellemesi olacak şekilde. Şu anda tabii ki bunda Çin ROM'u var. İşte Kwai falan gibi, mesela burada da bir Çince bir şeyler yazıyor. Acaba ne yazıyor? Sol tarafta da App Vault'u bulunuyor. Ama tabii ki ben buna büyük ihtimalle global ROM kurarak, e, kullanırım ki daha rahat bilgi verecek şekilde olsun. Buna zaten geleceğiz ama bir de kameralardan bahsedelim. Burada elli megapiksellik f bir nokta altı diyafram açıklığı sunan ana sensörümüz var. O I S destekli. elli megapiksel f iki nokta sıfır diyafram açıklığı sunan altmış milimetrelik telelensimiz var. elli santimden de çekimler yapabiliyor ve iki buçuk x optik zoom yapabiliyor. Bunun yanı sıra sekiz megapiksellikte f iki nokta iki diyafram açıklığı sunan geniş açılı lensimiz var. Şurada lensler sıralanıyor. Soldaki zaten, zaten gördüğünüz gibi bir flash. Ön tarafta da yirmi megapiksellik bir kamera bizleri karşılıyor. Bu da f iki nokta iki diyafram açıklığı sunuyor. Videoda arkada dört K otuz F P S ve Full H D yüz yirmi F P S çekebiliyor. Önde de Full H D altmış F P S çekimler var.
altı bin iki yüz miliamperlik silikon karbon bir batarya ile beraber geliyor. Bu sayede ince halinde hala iyi bir, e, deneyimi ya da büyük bir batarya deneyimi sağlayabiliyor. Zaten kutuda da gösterdiğim gibi şuradan tekrar göstereyim. doksan wattlık şarjla şarj edilebiliyor. Bizim elimizde doksan ve yüz yirmiler olduğu için onunla beraber yaparım. beş G desteği zaten var. eSIM desteği bulunuyor. Wi-Fi altı ve Bluetooth beş nokta dört desteği mevcut ve arka tarafta N F C kısmı da bulunduğunu söyleyelim ki tabii ki kızılötesi sensörümüz de var burada kullanabilmek açısından. E, tabii ki neler sunabileceğini, neler yapabileceğini hep beraber göreceğiz. Bu açıdan, e, merak da ediyordum ben Redmi Note on dört ailesini. Biz Türkiye'ye gelmeden Pro Plus'ın en azından bir temel olarak genel özelliklerini sizlere söyleyeceğiz. Bu arada ana sensörümüzün Light Fusion sekiz yüz yani L Y T sekiz yüz sensörü olduğunu da söyleyelim. Yani ilk olarak söyleyebileceğim şeylerden biri de kapatmadan bir genel değerlendirme yapmak gerekirse çok hafif, çok güzel durduğunu söyleyeyim. Yani hissiyatı, hani o premium dediğimiz hissiyatı bu cihaz sağlayabiliyor. Yeşil rengini gerçekten sevdim. Siz de görüyorsunuz nasıl göründüğüne dair. Kamera çıkıntısı güzel. Ha, şu kılıfıyla da beraber bakalım. Kılıfıyla da şöyle. Zaten şu son dönemde Çinli, e, telefon üreticilerin ortaya koydukları kamera deneyimi bulunuyor. Ama evet, telefonu çok güzel bir şekilde saran bir kılıf olduğunu da sizlere söyleyeyim, görebiliyorsunuz. Yazılım zaten dediğim gibi, e, Çin ROM'u olduğu için onu globalle beraber denemiş oluruz diyelim. Ve böylece, e, Yıldıray abi Çin'e gitmişken Redmi Note on dört Pro Plus modelini de getirdi. Türkiye'ye gelmeden globalde daha yeni yerini alırken biz de incelemiş olduk. Ama bu cihazla alakalı incelemesi gelene kadar merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlar bölümüne aktarmayı unutmayın. Aynı zamanda Instagram'da bizim sevgili Mert, e, takip edenler görmüştür. Biz kıyaslama, e, videoları da çekiyoruz orada. Yani üç tane denk telefon alıp kamera, e, performanslarını, e, ortak video çekerek bizlere gösteriyor sağ olsun. Tabii ki bunun videolarını da yapıyoruz biz ama Instagram'da da anlık olarak görebilirsiniz. Büyük ihtimalle bunu da işte on dört T ile belki eski Redmi serileriyle beraber ya da denk olabileceğini düşündüğümüz cihazlarla kıyaslarız. Onu da görmek için bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın diyelim. Bu cihazla alakalı sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz şeyler varsa her zaman olduğu gibi yorumlar bölümünde aktarabilirsiniz. Türkiye'ye gelmeden de bir bakış atmış oluruz diyelim. Bakalım neler sunacak bize. O videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.